Nazar değdiğin an adım gibi bilir. Yanıyorum, yanıyorum, ah yanıyorum, ağlıyorum, yanıyorum. Teşekkürler efendim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Almış beyazlığını aydan üstüme al çünkü özlüyorum. Beni rüyalarında hapsetmeler, yıldızların hırsızları daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya geride kaldılar. Rüzgarım söndü, dindi ateşim. Ah bebeğim ben hala deliyim. Beraber söyleyelim. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız göremiyorum. Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir. Rüzgarım söndü, dindi ateşim. Ah bebeğim ben hala deliyim. Hazır mıyız? Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız göremiyorum. Biraz hareketlenelim mi? Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil.
2024 Yükseköğretim Yarışması 6. İyi, hadi bakalım.
Olacak mısın? Kesin gelecek. İrtifa ne kadar?
İrtifana kadar 5000'e çıkıyor.
Zorlardan sordum.
5000 metreye çıkıyor.
5 kilometre.
Aynen 5 kilometre. Erciyes'i geçiyoruz.
Erciyes'i geçiyorsun.
Geçiyoruz.
Geçmişte katıldı hocam. Derece yaptı mı bu?
Hocam Fransa, İngiltere, Hollanda geçti. Harika. Mesela Polonya inşallah bir gerisinde gideceğiz yarışmalara.
Açıda aynı anda girmesi gerekiyor.
Ha, 3 parça aynı anda. Desene o zaman.
Üçü de zaten aynı parçalar.
3 yazı.
Yazılar hocam, şuradan kopya çekebiliriz hocam.
Yazılardan gidiyorum da. Hocam
Yan yüzeye gelmiş.
Onlar kulübümüzün logosu.
yazı kaç tane? 3, 6 mı? O zaman her tarafta yazı olacak.
Hocam dokunduğunuz artık çekmeniz
Ya yükü vermişsin bu tarafa. Var ya. En üstten alsam olur mu? Bak şimdi. Ya çok akıllı ama ha. Ben bu tarafa açıyı veriyorum biraz <laughs> fazla şey. Ben devam etmeyeceğim. Yıkılır bundan sonra. 2,5 düşük ya. Bak sen şeyler
Hayır hocam öyle değil.
senin üçü geç. Hedef elden üçü geçmek olsun.
Garanti inşallah.
Sen kaç?
Evet, ne yapıyorsunuz? Hocam iyidir Mühendisler Birliği Kulübü. Etkinliklerimiz var, atölyelerimiz var. Aynı zamanda 3D yazıcımıza bastığımız anahtar
İnanmam gönlüm yansa.
Yok hocam, bu şansın oldu ya.
At bana. Yukarı 25'te at.
Bir de sol elle deniyoruz, ters elle deniyoruz.
25'te at da. Ha, özellikle.
Ha, he.
Bir dene bakayım.
Tüh ya, hadi Allah'ım.
25. 25.
Messi.
Bak sıfır çekecek ha bu gidişle.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sıfır çekecek ha.
Ya yapma be hocam ya.
Şimdi ben alayım. <laughs> Bak şimdi.
Geldi.
Hocam oyun döndü bize ya.
Hocam kalsın sen.
Kazandım.
Ya niye sağ el değil?
Sol el. Bravo hocam.
Aa,
Hocam motor becerilerini geliştirmek için.
öyle mi?
Bence gerek yok. Bence gerek yok. Tek vurması lazım sadece.
Tek de olur hocam.
Sanki tek vuruş. Son tek vuruş. Ortaya şuraya tek vur. Bir de ben atıyorum. Demek ki açıyı ayarlayamıyoruz. Görüş.
Bunlar güzel günlerim mi? Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasından. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Bunlar güzel günlerim mi? Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasından. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.